Atlara verilen ilaçlar oyunculara veriliyor.
Bugün e, at yarışı programı mı yapacağız? Mesut Bakkal hocamın söylediğine göre atlara verilen e, doping ilacının Galatasaraylılara veriyor, veriliyormuş. Galatasaraylı futbolculara maç öncesi. Ondan sonra arkasından Galatasaraylı futbolcular maça çıkarken birisi bir bardak tutuyor. Bir şey, şey bir buharlı bir şey. Onu kokluyorlar böyle falan yapıyorlar. Ondan sonra kokluyorlar, çekiyorlar işte ne gidiyorlar falan filan. Şimdi bu nedir? Sevgili e, Hakan Hanoğlu, e, Mesut Bakkal Hoca'nın vermiş olduğu bu demeci alarak bunu çok güzel organize edip çok güzel bir şekilde her yere yaydı. Ama çok enteresandır. Galatasaray'ın doktoru bu konuda yok öyle bir şey diye falan konuştu ama belge yok, herhangi bir şey yok. Fenerbahçe'ye de bak, Galatasaray'a da bak, Beşiktaş'a da bak. Özellikle bu derbi maçı senin için, yani Futbol Federasyonu için bir imtihan olsun, sınav olsun, önemli bir şey olsun. Hiçbir şaibe bırakma.